Amerikan siyasetini vatandaşlara sorduk. Amerikan başkanı değişti. Kim gelirse gelsin Amerika'nın zaten belli bir politikası var. Müslümanlara karşı her zaman o politikayı uygulayacaktır. Eğer Müslümanlara karşı yine yanlış yaparsa kaybeden Amerika olacaktır. Çünkü Amerika kendi iç meselesini başta çözmesi gerekir. Başkalarına demokrasi götüreceğini kendi iç sorununu çözmesi gerekir. O yüzden Amerika'nın Müslümanlarla iyi geçinmesi gerekir. Türkiye ile iyi geçinirse kendi kazanır. Eğer geçinmezse biz de gereken cevabı onlara veririz. Vatandaşların düşüncesi bu şekilde.
A B D'de e, Joe Biden başkan seçilirse eğer Türkiye ile ilişkileri nasıl olur? İyi mi olur, kötü mü olur sizce?
Valla Türkiye biliyorsun, Türkiye'de bir Müslüman parçasıdır, Osmanlı bir mirasıdır. Türkiye için her zaman oyunlar oynamaktadır ama sürekli içten bizi parçalamaya çalışmaktadır. Biz de uyandığı zaman ne Joe Biden, ne Biden, ne bilmem şu bu, hiç kimse bizim gölgemize yanaşamaz. Yeter ki biz birlik beraberliğimiz içerisinde birbirimize değer verip birbirimizi kıymetiyle, değeriyle, verimiyle ilerlemesini önümüzü görmeyle adım atma gitmektir. Ama Müslüman kardeşler maalesef bunun için yap, işlet, devret, bel parçalı yönet, artık bunun için de elin tersinde gitmektir. Biz Müslüman kardeş her zaman her yerde biriz, bütünüz. Tek yürek, tek yumruk, tek devlet. Ondan sonra her zaman adım adım ileriye gitmeyle mücadelesi verdiği zaman Allah'ın izniyle kimse sırtımızı Allah'tan başka yere getirmeyecek. Yeter ki biz Müslüman olan kardeşlerimiz birbirimizi derdine derman olmak, karanlıkta ışık olmak, ondan sonra güçsüze kuvvet olmak.
Türkiye bir kere eski Türkiye değil. Türkiye şu anda dünyada kendisini kabul ettirmiş, e, şimşekleri üzerine çeken, dünyadaki bazı e, ülkelerin rahatsız olduğu bir ülke. Onun için Amerika'da kim başa gelirse gelsin, seçilirse seçilsin, biz birlik beraberlik içinde olduğumuz müddetçe biz kendimizi idare ederiz. Amerika'ya da dünyaya da ihtiyacımız yok.
Amerika'da e, Joe Biden başkan olursa eğer Türkiye için ilişkileri iyi mi olur, kötü mü olur?
İyi olur. İyi olur. İyi olur.
Ne yönden iyi olur amca?
Her yönden iyi olur.
Eskisi bir şey yapmadı ki. İyi olur, inşallah iyi olur.